Hastalık nasıl oluşuyor?
Evet.
Şimdi mizacımıza göre bize e, gelen ya da bizde olma ihtimali yüksek olan hastalıklar mı var?
Heh. Evet. Evet. Öncelikli olarak bir bas, hani şey olarak meyillendiğimiz hastalıklar var her mizacın. Mesela safravi mizaç bir kişinin e, kuruluk çok hakim olduğu için e, ilerleyen vakitlerde beyinle alakalı Alzheimer, Parkinson gibi rahatsızlıkların çıkma ihtimali var. Veya yine safra maddesi daha hakim konumda olduğundan dolayı bu mizaç grubunda e, sindirimle alakalı problemler yaşama ihtimali biraz fazla. Ama kendini korursa, hani dikkat ederse bu hususlara, mesela e, biz şey deriz, her mizaç kendi e, mizacının zıttıyla mizacını dengeleyebilir. Yani mesela kuru sıcaksa ne yapar? Nemli soğuk mizaçtaki gıdalarla kendini dengeleyebilir. Yani diğer tüm mizaçlar için de böyle. Veya mesela demevi mizaç dediğimiz mizaç e, genellikle kan, damar, e, yani kalple ilgili sıkıntılar, alerjik rahatsızlıklar bu mizaçta daha çok gözükür.
Hı hı.
E, Balgami mizaçta akciğerle ilgili eklem rahatsızlıkları e, ve beyinde böyle işte ağırlık, uyuşukluk gibi durumlar daha çok gözükür.
Hı hı.
E, toprak mizaçtaki kişilerde genellikle e, depresyon, anksiyete, panik atak gibi rahatsızlıklar daha çok gözükür. Ama bunları eğer kişi sağlıklıysa zıttıyla beslenerek dengeleme yapabilir.
Hı hı.
Ama asıl önemli olan kısım işte tedavi, şey, asıl o hastalığı oluşturan durum, E, o en önemli kısım.
Buyurun.
Yani hatta bu mizaç tıbbının bence e, en temel noktası. Çünkü şöyle düşünelim. Mesela bir toprak düşünün. Verimli bir toprak, kahverengi, ekebiliyoruz, biçebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bir de çöl toprağını düşünün. Biz az önce ne dedik? Toprak kuru soğuk mizaca sahip. E, ve ne deriz? Oturursan seni çeker, üşürsün. Ama çöl toprağına baktığımız zaman çöl toprağına o sıcağın olduğu durumda oturabilir misiniz? Hayır, yanarsınız. Hatta denizin kenarındaki toprakta da yanarsınız. Neden? Çünkü onun mizacı kuru sıcağa meyletmiş. Yani aslında bir toprak iken hala toprak yerde duruyor.
Aa, bir dakika. Mizaç aynı.
Evet, evet,
Topraksınız ama diğerine o kadar meyletmişsiniz ki o çok ciddi bozulmalar olabiliyor.
evet, evet. Ve bu bozulmadan dolayı biz oradan verim alamıyoruz, değil mi? Hasta, artık o toprak aslında hasta bir toprak. Ve ne yaparız? Ne, ne yapılır? Mesela tavsiye olarak denir ki onu işte güneşten korumanız lazım. Sera gibi bir şeyler kapatırsınız, sularsınız, ağaçlandırırsınız ve orada aslında bir nevi nemli soğuk müdahaleler yaparak, normalde toprağa kuru şey nemli sıcak müdahale etmemiz gerekiyordu ama şu an orası kuru sıcak olmuş. Dolayısıyla bizim nemli soğuk müdahalelerimizle ne yapar? Orası tekrar e, olması gereken hale dönüşebilir. İşte insan bedeninde de bu dört madde bazen miktar olarak azalabilir, bazen kalite olarak azalabilir, bazen ise bozulabilir. İşte az önce dediğim olay bir toprağın çöl toprağına dönüşmesi, o toprağın bozulması.
İşte insan bedeninde de bu dört madde, yani safra, sevda, kan ve balgam maddeleri bozulmaya başladığı zaman işte e, miktar ve kalite yönünden de azaldığı zaman hastalık oluşur ama bozulunca oluşan hastalıklar çok daha şiddetli hastalıklar.
Onun tedavi edilmesi daha ciddi ve uzun bir süreç.
Aynen orada, aynen öyle.